Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dosya yönetimi konusunu işleyeceğiz. Şimdi dersimize başlayabiliriz. Videomuzu izleyelim. İyi seyirler.
Aslı son zamanlarda çok dağınık olmaya başlamıştır. Odasını dağıttığı gibi bilgisayarının masaüstünü de dağıtmaya başlar. Bu kadar dağınıklığın sonunda masaüstünde aradığı dosyaları bulamaz hale gelir.
O halde dosya nedir? Bilgisayarda bilgilerin kaydedildiği birimlere dosya denir. Dosya içerisindeki bilgi ise resim, ses, video, yazı gibi her şey olabilir.
Aslı'nın İngilizce öğretmeni o gün derste işlenen konuyla ilgili olarak Aslı'ya ödev vermiştir. Aradan bir hafta geçer ve Aslı'nın ödevi yarın teslim etmesi gerekir. Yaptığından emin olmasına rağmen ödev dosyasını masaüstünün dağınık olması sebebiyle bir türlü bulamaz. Oysaki ödev masaüstünde bile değildir. Aslı farkında olmadan ödevini yanlışlıkla geri dönüşüm kutusuna, yani çöp kutusuna atmıştır. Annesine en sevdiği pantolonun nerede olduğunu sorduğu gibi ödevini de bulmasını isteyemezdi. Ödevini bir türlü bulamayan Aslı panik olur. Dağınıklığının ve düzensizliğinin sonucunda Aslı ödevini tekrar yapmaya başlar. Aslı başına gelen bu olay sonucunda dosyalarını daha düzenli bir şekilde kaydetme kararı alır.
Peki Aslı bunun için neleri bilmeli? Dosya yönetimi konumuza devam edelim o halde. Bütün bilgisayar programları ürettiği bilgileri dosyalarda saklar. Örneğin Paint'te çizdiğimiz bir resme daha sonra bakmak istediğimizde onu bir dosya şeklinde saklamamız gerekir ve bu sakladığımız dosyaya bir isim vermemiz gerekir. Bu yüzden dosyaların muhakkak bir ismi vardır.
Bir dosya üç kısımdan oluşur. Dosya adı, nokta ve dosya uzantısı. Dosya adı kaydedeceğimiz dosyaya verdiğimiz isimdir. Örneğin bir ev resmi yaptıysak bunu daha sonra kolay bulabilmemiz için ona evresmi.jpg ismini verebiliriz. Nokta dosyamızın adı ile uzantısını birbirinden ayırmaya yarar. Bütün dosyalarda nokta işareti vardır. Genelde dosyanın hazırladığı program tarafından otomatik olarak konulur. Dosya uzantısı kısmı ise dosyanın hangi program tarafından oluşturulduğunu ve dosyamızın türünü verir. Bilgisayar dosyanın uzantısına bakarak hangi programla dosyayı açacağına karar verir.